Selamünaleyküm saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki günlerden bir pazartesi sabahı Hatay'ın Reyhanlı ilçesinden sizlere Allah'ın selamını göndermek istedim. Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru hep sizinle beraber olsun. Şu anda sabah sabah dedim bir kahvemi içerken balkonda sizlere selam vermek istedim. Sizleri gerçekten Allah için seviyorum, seviyoruz. Sizler de birbirinizi Allah için sevin. Saygıda kimse kimseye kusur etmesin. Büyüklere saygı, büyükler de küçüklere sevgilerini gösterir inşallah Rabbel Alemin. Hayırlı olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Diyeceksin şimdi ne hayırlı olsun. Neyse onu bir dahaki konuşmamda inşallah söyleyeceğim. Neyin hayırlı olduğunu Türkiye Cumhuriyeti Devletimize, hepimize faydalı, vatanımıza, milletimize faydalı bazı şeyler e, devletimiz yapıyor. Onun açıklamasını inşallah bir dahaki konuşmamda yapacağım. Saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamının üzerinize olsun arkadaşlar.